Ayşenur Arslan, 24 Nisan 2024, HalkTV.com.tr. TÜİK'e göre iki nesil kayıpta. Fakirdik, fasfakir olduk. Ankara'da tam da Beştepe civarında bir meteor yağmuru gözleniyor. Gerçeğin taşları saraya, hatta doğrudan Erdoğan'ın başına düşü düşü veriyor. Bakınız 13 yıl sonra Irak gezisi. Yandaş medya boşuna geziye tarihi yakıştırması yapmıyor. 13 yıl. Bildiğiniz tarih zaten. İktidar yanlısı, öyle olduğu için komik olma şansını toptan kaybeden komedi dergileri bir vakitler Kerkük'ü falan ilhak etmeye doyamazdı. 82. ilimiz olacaktı Kerkük. Onlar komiklik yapar gibi yaparken kimileri de ciddi ciddi Kerkük üzerinde hakkımız olduğunu yazardı. Köprülerin altından malum sular akıp gittikten nice sonra Erdoğan ve ekibi kendine geldi. Bu son ziyaret vesilesiyle Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin Irak'ın federal bir parçası olduğunu idrak etti. Hastane devrimi sonra. Orada da gerçek taşları nihayet kafalarına düştü. Yerel seçimler öncesinde Sağlık Bakanı şehir ve devlet hastanelerinde randevu işlemini gözden geçireceklerini söyledi. Sağlık sistemini perişan ettiklerini söylemedi elbette ama o cümlesi tek başına itiraf gibiydi. Nitekim seçim sonrası AKP yöneticileri, bakanlar, başdanışmanlar falan muhasebe masasına oturduğunda ilk konuşulanlardan biri buydu. Öğrendik ki Erdoğan durumu, gerçeği demek istiyorlar, öğrenince bir kızmış bir kızmış, sonra konuşacağız bunları demiş. Biz de bu kulis notundan anladık ki Bay Başkan tek başına yönetmeye talip olduğu ülkenin en büyük derdinden habersizmiş. Güya yani. Ve asıl taş. Başta emekliler, sabit gelirlinin hali. Erdoğan'ın onların durumunu bildiğine şüphe yok. Biliyor ama çaresiz. Hadi kalkıp gittiniz Irak'a. Yaraya merhem bile olmayacak bir ticari anlaşma, üstüne bir de PKK'yı bitiriyoruz namesi. Uçak yolcusu gazetecileri ikna ettiniz. Devlet hastaneleri içinde bir kılıf buldunuz. Neye yarar? Yerel halk ekmeğinin derdinde. IMF eliyle veya İngiliz vatandaşı Mehmet Bey'in imzasıyla hiç fark etmez. Acı reçetenin yazıldığını biliyor. Bakmayın 3-5 reis sevdalısı veya alışverişe euro ile çıkan gurbetçiye. Her yer dolu insanlar alışverişte değil. Üstelik bunu artık çok acı biçimde TÜİK raporu bile söylüyor. Nedense medyamız pek itibar etmedi ama TÜİK geçenlerde son yılların en çarpıcı, en vahim raporunu yayınladı. Raporun tam adı şöyle: Dezavantajların kuşaklar arası aktarımı. AB üyesi ülkelerle eşgüdümlü olarak gerçekleştirilen bir çalışmayla 25-59 yaş grubunda bireylerle görüşme yapılmış. Onlara siz 14 yaşındayken anne babanızın durumu nasıldı, şimdi kendi durumunuz nasıl diye sorulmuş. Yaş grubuna bakıldığında kabaca iki nesilden söz edebileceğimizi görürüz. Araştırma da iki nesilde ekonomik olarak nereden nereye geldiğimizi ortaya koyuyor. Dezavantaj olarak tanımlanan kirada oturmak ya da iyi eğitim alamamak gibi başlıklara mercek tutuyor.
Eğitim durumunda yine kabaca özetlersek iki nesilde geri gidiş söz konusu. Örneğin kendisi 14 yaş civarındayken annesi yükseköğretim mezunu olan bireylerin ancak %83.5'i bu seviyede diploma sahibi. Babalarda durum daha dikkat çekici. Birey 14 yaşındayken babası yükseköğretim mezunu olanların sadece %79.5'i yükseköğretim mezunu. Babası işveren veya kendi hesabına çalışanlar. Tablo acıklı. Bugün %39.2'si ücretli yevmiyeli çalışıyor. %40.6'sı ise iktisaden faal değil. Hatırlatayım, araştırma 25-59 yaş arası grupta yapılmış. Yani her anlamda faal olması gereken grupta 100 kişiden 40'ı faal değil. Gelelim günümüzün en vahşi sorununa. Kendileri 14 yaşındayken ebeveyni ev sahibi olanların %26.3'ü kiracı. Yani bireylerin dörtte birden fazlası evini kaybetmiş. Bundan sonra ev sahibi olabilmeleri de malum mucize gibi. Ve işte her harfini kocaman yazmak, dahası avazım çıktığı kadar bağırarak okumak istediğim başlık. Soframız. Aynen yazıyorum. Kendisi 14 yaş civarındayken hanesinde yaşayan bütün çocukların günde en az bir kere et, tavuk ya da balık içeren yemek masrafını karşılayabilen fertlerin %72.4'ünün şu an hanesinde 2 günde bir bu yemek masrafını karşılayabildiği, %27.6'sının ise karşılayamadığı tespit edildi. Anneannemden duyardım, Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın derdi. Bugün milyonlar oralarda. TÜİK diyor ki 14 yaşındayken sofrada her gün et, tavuk bulan genç büyüdü, kendi ailesini kurdu, en iyi ihtimalle 2 günde bir bunu yapabiliyor, yaklaşık 3'te biri ise bunu bile yapamıyor. Neden? Bu ülke Erdoğan için yazlık, kışlık, göstermelik 3 saray parası buldu, uçakları, helikopterleri, çok çok milyonluk araba filoları için para buldu, Emine Hanım'ın çantasına, pabucuna, Şebnem Hanım'ın istakozuna para yetiştirdi, suçu günahı AKP döneminde doğmak olan insana mı para bulamıyor? Medya Mahallesi programında dolar alıp başını giderken bir sabah yayını "Nasılsınız fakirler" diye açmıştım. Videosu viral oldu. Programı hiç izlememiş olanların bile diline takıldı. Gel zaman git zaman baktım ki fakirler demek bile yetmiyor. Fas fakir, sonra pes fakir demeye başladım. Şimdi ne demeli bilmiyorum. Durumumuz böyleyken böyle. Peki sorumlusu kim? Türkiye'yi hemen her alanda en az 2 nesil geri götüren, eğitimde verdiği hasarın boyutunu tahmin bile edemeyeceğimiz reis mi? Haşa, katiyen, ne münasebet. Bakın bu yapımda derin emeği geçenlerden Ahmet Hakan dün nasıl derin bir tespit yaptı, memleketi nasıl aydınlattı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu başarısız olunca CHP'liler Kemal Kılıçdaroğlu'nu lime lime doğramışlardı. Yerel seçimde Erdoğan başarısız olunca AK Partililer Erdoğan'a bir şey demiyorlar.
Ahmet Hakan bunu bir önceki cümlesinde başarısız dediği Erdoğan'ın girdiği her seçimi kazanmasına, Kılıçdaroğlu'nun da kaybetmesine bağlıyor. Dahası sorunun Erdoğan'ın başarısızlığı olduğu gerçeğini konuşmamak ne anlama geliyor, kavrayamıyor. Bu propaganda düne kadar işe yarıyordu belki ama artık yaramıyor. Birileri Ahmet Hakan'a ve yandaşlarına haber versin. Devran döndü. Gerçek yağmuru saraya bile yağıyor artık. Ayşenur Arslan.